Vay be, koskoca beklediğimiz gün artık geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalda ürettiğimiz iki tane ömürlük seri vardı. Birincisini zaten biliyorsunuz.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Ucuz, orta, pahalı. İkinci ise yeni PR çalışmamız olan bir level hesap kontentiydi. Onu da ta bu video ile birlikte 31. bölüme kadar, bakın bizim uğurlu sayımız 31. 31'e kadar çıkarttık ve bu bölümle birlikte 31'i de devireceğiz. Tek temennimiz hızlı bir şekilde 700.000 abone olup bu hesabı sizlerden birine serisinden verelim, artık kurtulalım. Arkadaşlar dedik ki 31. bölüme özel 31.000 like gelir mi? Bakın son attığımız bir level serisine beyler toplamda 20k like gelmiş.
Geldi.
Yani siz bunu isteseniz yapabilirsiniz. Peki neden bir levelin 31. bölümüne özel 31.000 like gelip bir de üstüne son 20.000 aboneyle birlikte artık bu hesabı aranızdan birine veriyoruz. Bu arada neredeyse 31 bölümde bu hesabı da 200 destansıya çıkarttık. Yani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Türkiye'de tek. Daha önce hiç 13 seviye bir hesapta biz bir level diyoruz da bazıları takıntı yapıyor 13 seviye 13 seviye diye. Bir seviye hesapta 200 destansı gördünüz mü?
Hayır.
Hani arkadaşlar burada egoistik yapmak istemiyoruz ama yani yaptığımız işin de arkasında durmamız lazım.
Hayır abi.
Koskoca 31 bölümde yani sıfırdan bir hesabı 200 destansı yapmak her erkeğin işi değil. Yani söz konusu Carl olunca nedense böyle işler alevleniyor. Sizden ricamız o geçenki bir levele gelen like'ın desteğin aynısını 31. bölümün 31.000 like'ı için bekliyoruz. Artık abone değilseniz hemen sağ alttan abone olmayı unutmayın. Gelin şu son dokunuşları bu güzel hesabımıza yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bir level'in 31. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen arkadaşlar yapacaklarımızı anlatıyoruz. Güncel olarak hesabımız şu anda 157 destansı mıydı beyler? Kaçtı? Bakalım bakalım.
Hayır, 150.
158. 158'e kadar ulaşmışız. Bildiğiniz üzere oyuna yeni Mythic Forge geldi. Onunla birlikte yeni destanslar artı yeni silahlar geldi. E baba hazır bu kadar dizmişken bunları da almazsak ayıp olur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Mighty'miz zaten full. Aa, bu gelen bizde varmış. Bu neye gelmişti? Özel sandığa.
Bir tane sandığa geldiydi. Özel sandık.
Özel sandığa gelmedi mi bu?
Aynen. Evet abi.
Oğlum madem özel sandığa geldi. Abi niye Mythic Force'a koydunuz bunu ya?
Hayır. Bunun Mythic'te vardı zaten.
Hayır,
Oğlum
3 tane set
Mythic'te yoktu.
özel sandığa geldi bu.
Hayır oğlum yeni geldi zaten bu.
Özele geldi.
Mythic'te yoktu. Beyler yanlış info vermeyelim. Arkadaşlar özel sandığa gelmiş diye hatırlıyorum. Oğlum nasıl bizde olacak, manyak mısın? Demek ki oyuna bir kere gelmiş. Anladın? Arkadaşlar Asaf için bir like atarsanız çok tatlı olur. Neyse gelelim şurada kalan 5 destansıya.
Çok güzel ya.
Bu çok iyi. Emojisi falan da çok iyi. Maskesi var. Abi bunu dün gibi hatırlıyorum ya. Bunu dün gibi hatırlıyorum.
Premium sandığa gelmişti.
Ah be. Oğlum bu destansların bence bu kadar basit gelmemesi lazımdı. Burada toplamda 5 adet destansımız var. Hemen aşağı doğru iniyorum. Zaten burada eksiğimiz yok.
Of. Of.
Gelelim abi şu Might'in en güzel kısmına. Burada M762'miz var. Bunu alacağız. UMP'miz var. Bunu alacağız. Ve en son olarak M24 var. Bunu da alacağız. Gelelim yarım kalan bir işimize. Bildiğiniz üzere geçen attığımız bir level hesap videosunu arkadaşlar 100k UC'yi sadece yıl dönüm sandığına basmıştık. 100k UC basmamıza rağmen Gene alamadığımız şeyler var. Bakın en büyük sıkıntımız Mirado. Mirado'yu kendi hesabıma 20k UC ile çıkarttım. Buraya çıkartamadık. Oğlum 2 destansı artı 1 Mirado. Birazcık da arkadaşlar malzeme kasacağız. Çünkü biliyorsunuz Mythic'ten alacağımız...
UMP de yok abi.
Aa evet. UMP'yi de alamamıştık. Bunları da almamız lazım. Yani anlayacağınız bayağı gene bir işimiz var. O zaman siz güzel güzel like'larınızı atarken arkanıza yaslanın, gerisini bize bırakın. Serisinden UC yükleyip gelelim.
Ya adam
Arkadaşlar özür diliyorum Asaf'tan. Hemen şurayı bir düzeltiyoruz. Bu zaten varmış burada. Biliyorum video izleyenler biraz kızmış olabilir. Normalde alt destansı geliyor ya. Oğlum biz şunu görmemişiz ya. Bak şurada. O yüzden böyle olmuş arkadaşlar. Yoksa normalde böyle değildi. Yani bu daha önceden de vardı. Şey tamam lan tamam valla. Benim hatam. Sorry.
Abi o zaman izleyiciler bir like atsın.
Oğlum Asaf kesin. He arkadaşlar.
Sen de bana kendi like at.
<laughs> Ya sen var ya. Şerefsiz bile değilsin. Tamam. Ama oğlum ben nedense sandığa geldi diye hatırlıyorum ya.
Ben de hatırlıyorum abi özel sandığı.
Demek ki bizim psikolojimiz bozuk. O kadar UC bastık ki arkadaşlar. Koskoca 2 milyon UC'den bahsediyorum. O yüzden kafa istemsizce gidiyor. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar UC yüklemek için hızlı bir şekilde hesap.com.tr'ye geldik. Buradan UC yüklemeden önce çekiliş kısmına bir girelim. Bakın haftada 3-4 tane benim adıma çekiliş açılıyor. Buradan üyelik açıp seri bir şekilde çekilişlere katılabilirsiniz. Mesela bu sadece hani siz bunu izlediğinizde bu çekiliş sona erecek. Çünkü TikTok'taki yayın kitlesine özeldi bu çekiliş. Haberiniz olsun. Şu anda 186 katılımcı var. Gece gece biri 16K UC kazanacak. Yani böyle çekilişlere katılıp değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim PUBG UC kısmına. Biz abi kaç K UC yükleyebiliriz? 11K bakiyemiz var. 11.000, heh tam bu. 40.500. Aslında 40.500 yüklemesek de olur ya.
Bence yükleyelim abi.
Bence 24.300.
Bence yükleyelim abi ya.
Bence direkt tekte yüklemeyelim oğlum. Çünkü alacaklarımızın sayısı az.
Evet.
Ben 24.300 satın al diyorum.
Belki hepsini alırız UC'ye.
Bence alırsak tekrar girer alırız. Problem yok. Bu UC'yi arkadaşlar satın aldık. 24K UC'miz hayırlı olsun. Oğlum 4000 lira da kalsın lan, lazım olur belki. Arkadaşlar 24K UC'miz geldi. Hemen hızlı bir şekilde Mythic'ten başlıyoruz. Hemen serisinden arkadaşlar şöyle günün ilkini vurduk. Evet beyler.
Şanslıyız sanki bugün.
Sen böyle dediysen biz Mirado'yu çıkartamayacağız bu arada. Sıçtık. Sıçtık. Güzel. Yapıştırdım bir tane. Haydi oğlum. Bu ne? Bu da mı vardı içeride? O neymiş lan öyle?
Yeni geldi abi.
Ha, bunun süresini çıkartacağız o zaman. Onu hiç görmedim ben. O yüzden tepki verdim. Uçak da var. Güzel güzel. Oğlum bayağı şey getirmişler lan içeriye. Ama bize ne lazım? Tabii ki de bizde olmayan destanslar lazım. M7 midilli lazım. Hani bunları verirsen M24 ile birlikte çok tatlı olur. Biz galiba bayağı bir silah kasacağız. Tamam, 9 tane amblem oldu. Hocam açarken bir destansı. Hani 24K UC'nin hepsi buraya gitmesin ya lütfen. Seri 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 seri.
O silahın süresizi çıktı mı az önce? Bana mı öyle geldi?
Hiç görmedim. Hiç görmedim. Çıkmıştır abi muhtemelen.
Sağ üst köşede görmüş olabilirim ya.
Burada kaç klasiğimiz var? 80. Bir tane de buz diyarı çıkartmadık mı abi? Ne diyorsun?
Tabii.
Tabii efendim. Hemen hemen.
Yakışır, yakışır.
İşte aradığım görsel bu ya. Hocam bu sanat ya. İki tane destans amblemi tek bir onluda veriyor. Bu tarz şeyler istiyoruz. Haydi oğlum. Beyler popülerlikler için teşekkür ediyorum. Bir tane daha amblem aldık. Yani silah, destansı falan yapabilirsin bence. Çok zor değil.
Evet, 4K UC harcadık. Bu arada satın alma hediyelerimiz yok. Onları yedik. Maalesef yedik. O yüzden olanla idare edeceğiz. Ha gayret, güzel bir amblem daha geldi, 15. Abi sana bir şey diyeyim mi? Biz 12K UC'ye kadar devam ederiz burada. Ne diyorsun? 12K'yı görür gibi.
Evet, basacağız biraz sanki.
Evet, destans atmıyor. Silah atmıyor. Kardeşim bu ne?
Önceden ne güzel distans atardı arada bir burası ya.
Abi işte her şey önceden güzeldi. Ulan bir onlu vurduk, en kötü 10 tane onludan bir tane destansı alıyorduk. Şimdi 10 tane onlu vuruyorsun, 5 tane amblem zar zor alıyorsun. Hocam anlamadım ki ya. Hayır bir şey.
Hatta bir ara bunun bug'ı vardı galiba.
Ha şu ışık yanma olayı. Aa yok ki, gitti o galiba.
İşte ışık yok.
Aa hocam ışıkları söndürmüşler. Aa ışığı yakalamak lazım, anladım.
Çok güzel, çok güzel.
1, 2, 3. Tamam vurdum.
Yukarıdan da 3 tane alacaksın abi.
Bekle, 3 tane. Olmadı. 1, 2, 3, 4, 5. Bu böyle bir bakı vardı ya. Işık mışık muhabbeti vardı da.
Evet evet.
Hocam yerim bir oldu. Benim kalbim ağrımaya başladı. Hadi bir destan set ver en azından ya. 10 amblem kâra geçelim. Haydi oğlum. Bir tane daha geldi. Belli zorlayacak bizi ya. Bizi burası zorlamadan yapamıyor. 23 oldu. 10, 12 kam demiştim ben. Geri al. Geri al. Geri al. Bu galiba UC'nin hepsi burada bitecek. Tamam bunu da aldık.
Yukarıyı da tamamlasana abi belki yukarı.
112 de burada var. Bir dakika dur.
113.
Onları da tamamlayalım harbiden. Nerede o? Nerede? 250 tane parçacığım olmuş. Güzel. Kırmızı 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 kırmızı. Burada.
Aşağıdaydı onlar.
Tamam. 3 tane de buradan geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Toplamda 27 adet destan amblemimiz oldu. Gelelim tekrardan Mighty'ye. Hocam şunları ver de gidelim.
Bize kaç tane lazım?
Ne olur. Bize bayağı lazım. Bize bayağı lazım bu arada. Hani böyle bir iki tane değil. Oğlum Allah belanızı vermesin. Biri abi gay misin yazmış. Valla tepki veremedim buraya. Oğlum yazmayın şöyle şeyler.
<laughs>
Durduk bu arada.
Yeter, evet, yeterliyse duralım zaten.
Bakalım bakalım ne alabiliyoruz.
UC'miz.
UC çünkü eridi, uçtu gidiyor. Tamam, 31 tane amblemimiz oldu. Şimdi hocam biz ne alabiliyoruz? 10 burası, 20 burası, 30 burası, 35, 40. 40 onun dışında 44, 48, 52.
Abi bir şey diyeceğim.
Para.
Bir 24K daha lazım <laughs> sanki.
24K değil de bize destansı atması lazım. Hani yapabilir bence PUBG Mobile bunu. Daha yıl dönümü sandığına geçeceğiz efendim.
Abi oradan tek M7'yi alsak bir sonraki bölümde.
Ah. M20 öyle bir şey yok. Yok, öyle bir şey yok.
Olur, süper süper süper.
Öyle bu oğlum 31. bölüm lan. Öyle bir şansın yok. Hani o dediğin dünyada olasılığı yok. Kardeşim bir işe giriştiysen onu tam yapacaksın. Yani abi verin ya destansı. Abi bir tane destansı ya. Bir tane ya.
Bize 48 tane lazım herhalde.
48 tane lazım da.
50
Ha gayret hadi. Bir tane daha geldi, 39. Destansı çıkarttık. Acaba biz mi Evet. Aynen kankam. Aynen öyle olmuş. Aynen öyle olmuş. Katılıyorum ben de. Hadi. Hadi oğlum. Bir tane destansı. Tam silah da olur. Vallahi silah da olur. Oh yoruyor. Burası harbiden çok yoruyor ya. Vallahi var ya. Kusacağım artık. Hadi.
At. Hadi destansı. Hani destansı. Haydi. 42 oldu abi. 42 oldu, daha lazım ya. 42 43 desek buraya. Lazım. Bir tane set atması lazım. Şu anda. Tam şu anda seti verirse çıkıyoruz buradan. Ha gayret oğlum.
Son anında verir abi.
Abi versin de ne zaman veriyorsa versin. Ama bir tık erken versin. Ha gayret. Gümüş parçacık klasik. Klasik kaç tane oldu? 487 adet. Güzel güzel güzel.
<unintelligible>
Kaç oldu? 45 45. Sonda bir tane şey verecek değil mi? Destansı verecek. Değil mi?
45, 46, 47 şu an.
47 son. Abi bir dakika, 47 ise bir dakika. 46 47. He öyle 47'ymiş. Tamam.
Evet.
Vurdum bir tane ve vurdum. Bitti mi işimiz? Bitti. Bitti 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 bitti. Geldim buraya. Envanteri açtım. Hemen şurayı bir birleştirelim. En son 12K UC'de durarız diye düşündük de. Onun olasılığı dünyada yok arkadaşlar. Bunu kullanalım. Bunu kullan diyelim. Gelelim şuraya. Tıkladım. Şimdi 158 destansıyla bölümümüze başladık arkadaşlar. Hemen şuradan Ritmin Efendi setimizi çekiyoruz. Hayırlı olsun. Bunlar en son bana hatırlatın, paylaşacağım bir tanesini. Hop geldik şuraya. Maskeyi paylaştık. Paylaştık derken aldık. Aldık. Hop geldik. Bunu da aldık. Hayırlı olsun. Chat bir hayırlı olsun alırım. Yayını paylaşmadıysanız yayını paylaşırsanız çok tatlı olur. YouTube izleyicileri de kardeşim şu like'ları alalım. Bu Shiba Coin'in şey değil miydi abi?
Shiba, Floki.
Bu köpek vefat etmişti değil mi?
Onların evet. Yok o başka.
Emin misin?
O senin dediğin Japonya'da
Ha şey evet evet evet, doğru doğru doğru, köpekler karıştı.
ismini tam bilemedim.
Doğru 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 doğru.
Ama Allah rahmet eylesin.
Amin abi.
Aga be.
Yapacak bir şey yok. Ama köpek benim gitmeyeceğim yere gidiyor. Kardeşim ya ya.
Bunu paylaşacaksın abi.
Ya. <laughs> Neyse, son setimizi aldık. Paylaş diyoruz. 352. destansı öğe. Ya normalde ben bu hesaba 300 destansı deme hakkına sahibim. Sahibim ama diyemiyorum. Diyemiyorum abi, diyemiyorum. Paylaşmadım bu arada, gerek yok. Şimdi gelelim silahlara. Abi M7'mizi aldık. Hayırlı olsun. Kardeşim bu arada kaç silah oldu? 50 oldu mu? 50 yaptık mı silah sayısını?
Paylaşacak bakarız abi.
Aa, paylaş deyip bakarız.
Bugün
Şey,
31. bölüm 31.
31'i üstümüzde ya.
bölüme özel, bölüme özel arkadaşlar. 31. bölüme özel 31. geliştirebilir silah. Oğlum nasıl 31 tane var lan? Daha fazla değil mi?
Abi ne eksik kaldı söyleyeyim mi?
Ne eksik kaldı?
31K like.
He doğru doğru. Sen var ya, sen harbiden şerefsizsin, yakalıyorsun.
Bro burada efsaneviler var.
Dolandırıcı değil oğlum.
Bir de
Abi o mor öğe.
Ha doğru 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 doğru
diğerleri var ya.
Mor öğe.
doğru.
Bunları farklı gösteriyor.
Çünkü bu hesapta 31 tane silahın olma olasılığı yok. Daha fazla olması lazım ya. 54 tane silahımız var. Şimdi arkadaşlar gelelim en zor yere. Midilli'yi basacağız. Bunun için bize boyamız var. Direkt malzeme lazım. Direkt. Bunun için ne yapıyoruz? Buraya giriyoruz. Buradan hem Mirado'yu alıyoruz hem de kasabildiğimiz kadar malzeme kasıp bir de şu EMP hocam bu şey bunu ver.
Abi girmeden önce şey mi yapsak?
Abi Adem abi bence arkadan bir takviye yapsın.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
Bence Adem yayında takviye yapsın mı?
Much, much later.
Arkadaşlar UC'mizi yükledik. UC'miz gelirken biz de ne yapıyoruz? Şununla ufak bir münakaşa içerisine gireceğiz. Şöyle o zaman ilk tekli ve ilk onluyu Mustafa abi için vuruyorum. Mystic'in şansına. Hocam Mystic yaptın bize bir şeyler be.
Aha,
Yaptın bize bir şeyler. Haydi.
gelir mi dersin?
Mirado gelsin abi ya. Mirado'ya ihtiyacımız var. Mirado'ya cidden ihtiyacımız var. Ha, Malzeme de lazım. Ama öncelikle bir sarı dönmesi lazım sanki. Ne diyorsun abi?
Hiç döndü abi.
Sarı. Bu o zaman ekip için.
Bomboş geçti ya şaka gibi.
Ekibin şansına. Bu o zaman
<laughs>
En azından döndü.
31. bölümü özel 31.000 like için destek verenler için. Haydi oğlum. İyi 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 ya. İyi yaptık. Haydi. Hadi oğlum. Mira. İyi. Oğlum bir tane daha döneydi geliyor da. Bir tane daha dönmesi lazımdı.
Kendin için abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Kendim için açıyorum da. Ben bunu böyle izlerken keyif alabiliyorum ya. Ama bir de sarı dönerse daha çok keyif alıyorum. Unicorn kesene bereket, teşekkür ettim. 6 tekli vuruyorum. Bu arada videoda benim tekli vurmama kızanlar var. Hani niye böyle yapıyorsun? 60 UC zarara giriyorsun. Ya baba ne yapacaksın 60 UC'ye ya? Ben belki böyle tekli açıp çıkartacağım Mirado'yu. Allah Allah, al al çıktı hadi hayırlı olsun.
Öyle de demeyelim de abi.
Abi keşke çıksa ya.
O 60 çocuğu bulamayanlar var.
Kardeşim 60 UC de harbiden kanka ya. Bastım. Gene başladık ya. Gene vallahi başladık. Abi şunu alın ya. Vallahi bunu alın. Bana başka bir şey versin ya.
Bak chatten diyorlar ki 7 tekliği dener misiniz diye.
Allah. 7 tekli deneyeyim. Tamam. O zaman şu an sıfırlandı.
7 tekli 2 onlu galiba.
Sıfırlandı sayıyoruz abi.
Aynen.
Abi 7 tekli 2 onlu çıkmaz. 7 tekli 1 onlu çık. 7 tekli 1 onlu. 1 2 3 4 5 6 7.
Tamam o onu deneyelim.
Maskara çantası mı geldi?
Vallahi bilmiyorum, bir şey geldi de ben de tam görmedim. Vurdum. Hadi oğlum. UC gelecek. UC'nin hızlı gelmesi lazım. Haydi. Haydi oğlum. Beyler.
Al işte ya.
Beyler bu nasıl info beyler? Beyler bu nasıl info ya? Bu nedir kardeşim ya? Ferit kesene bereket, teşekkür ettim.
Kanka 3 tekli bir tekli.
Heh. 3 tekli bir tekli. Tamam. 1 2. Aa bu yok muydu? Oha mı?
O iyi.
100 UC bastık, nasıl yoktu lan bu?
Sen bir de bir tekli vurduğun zaman gör.
Al son last tekle. Şey değil mi kanka? Al Mirado'yu al hadi git. Hayda. Arkadaşlar şimdi UC gelecek. Bize şimdi malzeme mi lazımdı? Abi gelin buz diyarı çıkartalım UC gelene kadar ya. 9 tekli yapıyorum beyler. 9 tekli bir buz diyarı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam mı? Kardeşim yapıştırdım. Yapıştırdım. Bir tane daha. Buz diyarı çıkartacağım bu arada. Kaç? 20 sandığa buz diyarı çıkar mı? Tabii ki de evet. Oğlum ben bunları böyle konuşurken sen de çıksan ya. Ne tatlı olur lan. İşte. Çıksa tatlı olurdu arkadaşlar. Her şeyi yani elde edemezsiniz bu hayat. Maalesef. Şimdi ilk 8100'ümüz geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi oğlum şu Mirado'yu alalım. Geldik vurduk bir onlu. Çıkmadı. Şeyden çok korkuyorum abi. Maskara sandığı falan şey maskara sandığı diyorum ya. Maskara setini falan verirse.
Thank you. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Beklediğim senaryo tam olarak bu ya. Hadi oğlum. Haydi oğluşum benim. Haydi oğluşum benim. Haydi. Haydi, haydi. Vermedi. Geldik şuradan. Besmele çektik. Bir onlu yapıştırdık. Hadi ya ver abi ver. Ver vallahi gidelim ver ya. Ne olur ver. Ver. Ya KDV'den ver, ÖTV'den ver, bir şeyden ver ya. Yok vermedi gene. Vermedi gene. Devam. Yıldönüm Mirado çıkartmak bu kadar zor olmamalı ya. Bu arada hiç destansı çıkmadı. Kardeşim sen onu vereceksin. Aferin sana. Başlığı verdin.
Derken ilk
Yedin ve abi.
Güzel, güzel, güzel.
destansımız geldi şükür.
Bir de bende olmayan destansı geldi. Thank you. Adamsın, adamsın, adamsın. Vallahi bende olmayan. Şimdi geriye burada bu ve bu kaldı.
Duy şans.
Sadece ikisi. Bu onluyu TikTok chat'i için vuruyorum kardeşim. Al. Al geldi. Hadi. Kardeşim bu çantadan bir 10 tane oldu mu? Yok 3 tane varmış. Abartmayalım. Abartmayalım. O kadar olmamış. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şöyle bir an ekrana Mirado patlayacakmış gibi hissediyorum ya.
Abi sen ne yap söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
4 tekli bir onlu.
Evet. 4 tekli bir onlu. Tamam bundan sonra deneyeyim. Adem abi baksana DM'den diyor. Kardeşim yardımcı olsana insanlara. Yorum yapamadım ya. Vallahi yorum yapamadım.
Şaka gibi ya, yemin ediyorum.
Elim havada kaldı. Kardeşim hani
Abi 100K'da vermeyen motoru 10K'da 10 defa verir şimdi.
oğlum 100 harbiden nasıl çıkartamadım? Hala aklım almıyor. Vurdum çıktı. Vallahi çıkmadı. Vallahi çıkmadı. 60 60.
Sen de aç abi beni.
Abi tekliden çıkar mı acaba ya? Onu düşünüyorum da bir anda. Bu gidişle çıkmayacak. Bu gidişle çıkmayacak. Oğlum siteden bana SMS atmayın. Manyak mısınız? Allah, telefona bildirim düşüyor. Hadi hadi hadi. Bonlu'da yaptık bir şeyler. Bonlu'da. Lan bu değil. Bu diğeri Mirado olan. Ne olur ne olur. İki tane tekli vuruyorum. İki tane tekli. Yapıştırdım. Çıkmadı. Geç kapattım. Son almadığımız iki eşya. Kutu atarsa Mirado eksik kalır. Ama Mirado atarsa daha tatlı olur. Mirado. Abi vurdum bu geçliği. Yapıştırdım. Bu arada UC gelmiş. Evet. Size bir şey diyeyim mi bro? Bu böyle, bu devran böyle gitmez ha. Vallahi gitmez. Maskara M4 hayırlı olsun. Güzel, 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 güzel.
Fena değil boya gelmesindense.
İki malzeme. Aynen, aynen, aynen. Hani isyan mı edeyim illa? Hani isyan mı edeyim? Hadi. Beyler kolum uyuştu lan, kalp krizi geçireceğim galiba. Hadi.
Nerede Adem?
Adem bir tane vursana lan. Vallahi gel bir tane vur. Eğer çıkartırsan Ramazan'dayız ya.
Bir şeyi devirdi ama orada. Heyecanlandı herhalde.
Ya geliyor geliyor. Çıkart bunu, tamam mı?
Beyler tek atacağım. Ama ben tekli vururum baba.
Kartı sahuru sen hazırla.
Mirado çıkar sileceğim çayır. Hadi.
Mirado mu çıkartayım?
Mirado çıkar sileceğim.
Şimdi ben maskara var değil mi? Ben yine maskara çıkartırım ona.
Maskara var, maskara var. Bana sadece Mirado çıkart.
3 4 5.
4. Bana geçin açık bu arada. Aynen geçin açık. Sana mızıkçılık yapardın. Kardeşim ağlardın sen, gerek yok. Geç kapat. Vur onluyu. Mirado'yu çıkart. Yarın seni bir yere götürüyorum.
Yarın oruç tutmuyorsun, bir yere gidiyoruz.
İftara götür.
<laughs> Belediyenin iftarına gidiyoruz beyler.
Öyle.
Belediyenin iftar çadırı.
UMP? Ah oğlum.
Lan bir tane daha vurayım mı lan?
Al bir tane daha vur lan.
Direkt vuruyorum bunu.
Vur vur vur. Çıkartırsam acayip tatlı olur ya. Lazım bu arada.
Mirado mu?
Evet, Mirado lazım.
Haydi oğlum. Dön. Ananı bacını.
Kanka yani yapacağın işe. İzle şimdi bak, Mirado'yu nasıl çıkartıyorum bak. 1 2 hop bir tane daha. Oh oh.
Bu yoktu.
Seti var mı?
Biraz arkasından.
Bu yoktu. Seti var. Seti var.
Bu yoktu.
Bu yoktu.
Arkasından teklideymiş.
Mirado. Şu an sadece Mirado eksik. Valla.
Dur lan dur, çekme.
Mirado eksik. Mirado eksik.
<laughs>
Hiç, beyler heyecan yaptım, kusura bakmayın ya. Fazla mı tepki veriyorum?
Yo, ideal.
<laughs> Sen bir şey mi? Biz kaç K harcadık son 3-4 günde?
Bayağı oldu. Aç.
100K böyle, 40K da böyle, 140K. Temiz.
150K'ya yakın bir şey işte. Bonus da vardı.
Aldık şunu da.
Allah belanı ver.
Kanka ciddi misin ya? Sadece bir Mirado kaldı ha. Ha, ekrana şöyle pat diye Mirado patlayacak. Mirado.
Yeşilden gelir.
Bastım.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Hayır.
Ama abi sen hissederek basmıyorsun.
Ha, hissediyorum, hissediyorum. Kalbimle basıyorum beyler. Yeter mi bak şöyle. Vallahi kalbimle basıyorum. Ne çıkıyor?
Göremiyoruz ki.
Çıkması lazım bu arada ha. Bu arada kalbim ağrıdı lan. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Bütün destansıları topladık değil mi?
Vurdum. Evet, şu an eksik bir adet bile destans yok. Mirado dışında.
Şaka gibi. Bu kadar UC.
Bizim ufaklığı açtırdım. Onunki ötmüyor ya. Cenabetle değildir.
<laughs>
Hadi.
Öyle.
Hadi. Helal lan, helal lan sana.
Ay, bravo lan.
Baba bunun kuşu ötmüyor ya.
Helal lan.
Ergenlik desen yok.
Adam adam.
O yüzden çıkartıyor. Evdeki tek cenabet olmayan adam bu.
İstese de olamaz.
Abi o kendi hesabına da çıkardı.
Evet, kendi hesabına da çıkarttı. Ayrıyetten burayı da çıkarttı.
Vallahi bravo.
Yıl dönümü Mirado. Vallahi var ya bitti ya. Vallahi bitti ya. Kur'an çarpsın bitti ya. Bitti baba, bitti bitti. Bitti bitti. Ne istediysek aldık. Her şeyi aldık. Şu an bu hesapta bir tane eksik yok. Bir tane ya. Ulan bana bu hesapta bir tane eksik göster. Var mı? Yok değil mi? Yok. Bir tane eksik bile yok ya. Sonunda bu arabayı da tamamladık. Bu hesabı kazanan arkadaş muhtemelen var ya ömür boyu PUBG Mobile'e para yatırmayacak ya. Oğlum biz onun için para yatırdık zaten. Manyak mı?
Aa, MP almadın galiba.
Şeyi merak ediyorum.
Aa, UMP. Bir dakika.
Aa,
Bir dakika. Bro, ey. UMP.
Olmadık mı?
abi bak hiç o yere girmeyelim.
Beyler, beyler.
Boş ver abi.
Şu Pablo Escobar'ı bir açalım ya. Dur dur. <clears throat> Ya bu böyle kalmaz. Böyle kalmaz. Böyle kalmamalı beyler. Böyle kalmamalı. Böyle kalmamalı beyler.
Yani yine mesai başladı be abi. Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu söylemene gerek yok.
Şimdi ay,
Söylemene gerek yok. Hayırlı olsun. Avradını versene oğlum. O kadar laf söyle. İzle, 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 izle.
tam söyleyeyim mi?
Abi 150K'ya alamadın. Gidip 4K'ya mı alacaksın?
Oğlum ben nasıl 150K? Bir dakika lan, öyle bir şey yok. Al maskarayı. Tamam, vermedi. Öyle bir şansı yok. Öyle bir şansı yok. Verecek. Vermek zorunda UMP'yi. Son UMP beyler. Ahmet hadi. Yaparsan büllüğünü <laughs> öptüreceğiz.
Ahmet'i de yarın götürüyorsun.
Bu arada çıkartırsa çıkartır ha. Valla. Yeter ki istesin. Yeter ki istesin. Oğlum bu değil, diğer UMP lan. Çocuğa UMP'ler karıştı beyler. UMP'ler karıştı. Diğeri.
Hangi UMP olduğunu da göster de abi.
Bak şundan çıkartacaksın, tamam mı? Şundan. Sadece bu kaldı. Bu. Sana da mı çıkmadı? O zaman ben açayım. Ah. Bro. Ey, bro. Vur bir tane. Hadi bakalım. Al UMP gidelim.
Son 9 dakikası zaten yayın bitti.
Tava. Arkadaşlar ben 1600 UC 140k bastım. UMP alamadım ama 1600 UC alabileceğime inanıyorum. Sadece tekli vurarak, tamam mı? Sadece tekli vuracağız. Sadece.
Alırsın abi.
Aslında arabayı aldığı için şu an mutlu. Sadece basmak için bastı.
Doğru bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Alamazsan da sorun değil be abi.
Zaten alamazsam sorun değil.
Hesap.com.tr'de UC'ler ucuz abi.
Beyler olsun, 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 olsun. Problem değil, problem değil. Buradan da bize son olarak maskarayı versin. 3 malzeme versin gidelim. Teşekkürler. Burayla işimiz kalmadı. Hocam ben M4'ümü değiştirebilir miyim? Peki senin M4'ün hangi renk? Oğlum <laughs> bir dakika, bu nasıl şey değil? Destansı nasıl değil lan?
Yerde değil ki abi.
Oğlum destansı oldu ya buz diyarı.
Nasıl ya?
Hayır olmadı abi.
Güncelleme attım.
Abi o güncellemeden sonra olacak.
Ha, güncellemeden sonra. Oğlum bir an var ya kalbime iniyordu. Allah çarpsın. Tamam sıkıntı yok.
Dolandırıldı.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar Mirado'yu taktık. Envanterimizi açıyoruz. Şimdi öncelikle direkt destan sayıma bakmak istiyorum. Çünkü başlarken 158 destansıydık. Şu an 165 destansı. Tek videoda 7 adet destans almışız. 1 adet Mirado aldık. Gelelim silahlara. Artık silahlarımızı geliştirelim. 54 silaha ulaştık. Hocam M7 nerede M7? Bana M7'yi göstereyim. Hemen şöyle M7'yi basıyoruz. Hop şöyle. Midillimiz 2 seviye.
Az materyal istiyor ama çok boya abi.
Yetiyor yetiyor.
Çok boya istiyor abi.
Boya oğlum bir şey olmaz boyadan. Son görünüş yapayım mı? Beyler 4 mü 5 mi? 4 mü 5 mi?
Yap abi. Tabii yap abi.
4 iyi, 4 iyi.
Değmez mi şuna bak. Bebek gibi.
4.
İyi.
Bence 4 iyi ya bu arada.
Abi askerli
4 iyi, 4 iyi.
Abi hayır.
Oğlum Unicorn ben sevmiyorum kanka.
Heh bak böyle. Unicorn abi
Unicorn ne?
Ha, 4 iyi ya. 4 iyi, 4.
Bak 5'e
seni sevmen
Abi belki hesabın
basarsan gaysin diyorlar.
önemli değil ki abi.
hesabı sahibi 5 yıl belki.
Beyler ben kardeşim gitsin hesap sahibi yapsın o zaman.
Ne?
Allah Allah. Hesap sahibi şu an benim.
Abi yapıyorsak tam yapacaksın.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok beyler. Öyle bir şey yok.
Sen az önce dedin abi.
Hayır öyle bir şey yok. Ben bunu da basıyorum. M24'ü de basacağım. Allah Allah.
Abi gerek yok ki.
4'te. Hayır var oğlum.
Var zaten.
Olsun gene basalım, ne olacak?
Ya israf ediyor, israf ediyor, israf.
İsraf kardeşim, israf edelim ne olacak ya? Allah Allah. Ulan kıçımıza 4 günde 40 bin lira para girmiş.
Günah, günah.
O israf değil, bu mu israf? Allah gel rap.
Abi ama
Tamam ağlama lan, RP'yi sana açtıracağım, gel. Al aç. Senin için bunlar, tamam mı? Hadi. Buradan <laughs> alamadığımız bu arada şu 3 kaldı. Bunları alırsak hani bir tane.
fulledik.
Bir tane. Çok oğlum, bir tane destansı lan.
Bu hep bizi dolandırıyor abi.
Oğlum bunlar. Ha şu. Ya <laughs> oğlum. Bro şaka mı yapıyorsun? Aa, bana niye çakmalarını veriyorsun? Versene destansıyı.
Abi bu arada cenabet değilim. Ramazanlık başladı başlayalı şey yapmıyorum.
Aa vallahi ayıp. Çok ayıp, çok ayıp.
Abi süreli öğeleri de parçalayalım, BP lazım bize.
Sürelileri mi? BP aslında olabilir. Olabilir. Hiç parçalamadık değil mi? Şöyle parçala diyorum. Burada kaç?
Sürelileri.
45K'mız var. Burada 35K'mız var. Bunu parçaladım. Bunu parçaladım. BP lazım olacaktır bize ya. Oğlum şu görüntü şaka mıdır? Şu görüntüler şaka mıdır? Baksana şunlara. Abi sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel oldu ya. 31. bölüme bence layık bir video oldu. Ne diyorsunuz? 31. bölüme her şeyi, her şey.
İstediğimiz her şeyi aldık yani bugün.
Mythic olsun, Mirado olsun, eksik kalan destansılar olsun, her şeyi hallettik. Sizden tek bir ricam var. 31. bölüme 31.000 like şerefini yakıştırsanız çok tatlı olur. Artık videomuzun sonuna yavaştan gelelim. Şimdiden videodan çıkmadan önce kesinlikle like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.